Pardon, bakar mısınız? Pardon. Siz mi ilgileniyorsunuz?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben doğum günü organizasyonumu burada yapmak istiyorum da yetkili biriyle görüşebilir miyim?
Restoran tarafı sizinle ilgilenecektir. Az ileride.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. İpek ben, yeni başladım, tanışamamıştık.
Selam, Mine ben de. Hayırlı olsun. Nasıl, alışabildin mi?
Teşekkür ederim. Alışmaya çalışıyorum diyelim. Ben bakarım. Buyurun. Kılıç Angel Otel, nasıl yardımcı olabilirim?
Bu masa güzelmiş. Burası olur bence.
Burayı genellikle kalabalık gruplar için ayırıyoruz. Siz kaç kişi olacaksınız?
5-6 kişi falan olacağız.
O akşam için bir rezervasyonumuz yok. İsterseniz sizin için bu masayı ayırabiliriz.
Gayet güzel. Anlaştık.
Masa için süsleme yapmamızı ister misiniz? Balonlar, isim kartları.
Böyle çok abartılı şeyler olmasın ama böyle ufak tefek şeyler ekleyebiliriz bence.
Hay hay. Peki yemek alacak mısınız?
Tabii tabii, yemek alırız. Ama pastayı ben getireceğim.
Evladım, hep söylüyorum. Kendini derslere verip sakın sağlığını ihmal etme.
Ya merak etme sen babaannem. Turp gibiyim ben. Şu pozlara bak.
Oo, bakıyorum da keyfiniz yerinde. Seni de teyzeni de gören cennetlik maşallah.
Ya teyzoşum bugün bari rahat bırak anne ya.
Niye? Ne var ki bugün?
Doğum gününü kutlayacağız ya.
Aa, yo. Bugün Süheyla'nın doğum günü değil ki.
Ya önden arkadaşlarıyla kutlayacak.
Bak hiç bize söylüyor mu? Bizi beğenmiyor ki. Evde kutlardık, ne var?
Büyütme kızım bu kadar. Gençler kendi aralarında plan yapmışlar işte.
Anneciğim aşk olsun. Biz genç değil miyiz?
Onu demek istemedim. Yani sen şimdi evde kalabalıkla mı uğraşacaksın? Kız da yoruluyor zaten. Onun da eğlenmek hakkı arada sırada.
Ya üzülmeyin kızlar. Zaten sizi temsilen ben gidiyorum.
Kendi bilir. Madem ablasını davet etmiyor, bu yıl hediyesini alamayacak demek ki.
Hay aklında bin yaşa anne. Çiçek siparişi verecektim ben. Pardon, dur gitmem lazım.
Bu çok abartı ya. Olmaz. Bunun da rengi doğum gününe uymaz.
Oo, senin kadar çalışkan, senin kadar meşgul bir kadının bu saatte bu evde ne işi var acaba?
Akşam doğum günü yemeğimiz vardı ablacığım. Onun için kıyafet bakıyorum.
Hı. Onu duyduk. Onu duyduk da. Ama benim anlamadığım, acaba bu doğum günü neden erken kutlanıyor? Ve biz neden bu doğum gününe davetli değiliz?
Çünkü doğum günümde bütün arkadaşlarımın planları varmış. Sadece bugün uygundu. Özel bir sebebi yok yani.
Peki madem, sen arkadaşlarınla kutla. Zaten hep dışarıdasın. Eskisi gibi de benimle dertleşmiyorsun da.
Ablacığım, sen niye son zamanlarda bana bu kadar taktın ya? Ha? Uğraşacak başka kimse yok mu bu evde? Ya üstüme gelme bari bugün. Zaten kıyafet seçemedim kendime.
Bakalım. Bak bu güzel.
Bakayım. Bakayım. Yakıştı mı?
Yakıştı.
Oy ablacığım.
Dur. Elbise seçmene yardım ettim diye seni affettim zannetme. Tamam mı? Seninle daha sonra konuşacağız küçük hanım.
Of abla of.